Bismillah deyip birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruda üç tane ifadenin çarpımını sormuş. Ee, köklü sayılarda çarpma işlemini yaparken kökün dışındaki sayı ile içindeki sayıyı çarpmamız gerekiyor. Bakın dışında burada hangi sayılar var? üç ile yedi. üç çarpı yedi yapıyorsunuz. Aynı şekilde kök içerisinde neler var? beş ile üç. Bunları da kök içerisinde çarpıyordunuz. üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir kök on beş olmuş olacaktır. Bu soruya geldiğimizde ise şu kök iki esasında bir çarpı kök iki diyebileceğiniz bir ifadedir. Hepsini bu şekilde düşünürseniz eğer, hemen yazalım bakın. Kök iki çarpı kök beş çarpı kök on. Önlerindeki birleri hiç dikkate almıyorsunuz. Doğruca içlerindeki ifadeleri çarpacağız. Yani iki çarpı beş çarpı on. beş kere iki on, on kere on yüz. Kök yüz oldu. yüz de onun karesi değil mi? Şimdi kareköklü ifade olduğu için şurada aslında gizli bir iki var ama bunu yazmıyorlar. Şu iki ile bu iki birbirini götürünce cevap on olmuş olacaktır. Hangisindeki sayıların çarpımının sonucu diğerlerinden büyüktür? A şıkkını yapalım. üç kök iki çarpı, yine bakın kök ikinin önünde aslında gizli bir bir var. bir kere üç, üç. Kök iki çarpı kök iki, kök dört. Kök dört de ikinin karesi olduğu için şuradaki iki ile bu iki yine birbirini götürüp üç çarpı ikiden bakın A şıkkını altı olarak bulduk. B şıkkını yapalım. iki kök üç çarpı bakın yine bir kök üç. bir kere iki, iki, iki kök dokuz. Kök dokuz da üçün karesi dışarıya üç olarak çıkacağı için yine burayı da altı olarak bulduk. C şıkkını yapalım. iki kök altı çarpı iki kök altı. iki kere iki dört. Kök altı çarpı kök altı otuz altı. Bakın burası yine altının karesi olduğu için şu ikiler birbirini götürecek. dört çarpı altıdan yirmi dört. Son olarak D şıkkını yapıyoruz. Kök beş çarpı üç kök beş. Önünde gizli bir var. bir kere üç, üç. Kök beş çarpı kök beş, kök yirmi beş. Bu da dışarıya beş olarak çıktı. üç kere beşten on beş. altı bulduk. Yine altı. D şıkkı on beş ama C şıkkında yirmi dört olduğu için en büyük olan C şıkkı olmuş olur.
Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci ifadeyi incelediğimizde üç kök on iki çarpı dört kök üç. Şimdi bunu yapmanın birkaç yolu var. Biz hemen bir tanesini yapalım hızlıca. Yine değil mi? İçindekiyle içindekini, dışındakiyle dışındakini çarpacağız. Yani üç çarpı dört kök içerisinde on iki çarpı üç olmuş olacak. üç kere dört on iki, on iki kök otuz altı. otuz altı da dışarıya altı olarak çıkacağı için on iki çarpı altıdan birinci ifadeyi yetmiş iki olarak bulduğumuz için doğrudur. İkincisini yapalım. Burada bir bölme işlemi sorulmuş. Kök yirmi sekiz, bakın bölmeyi şu hale dönüştürdüm. Şimdi bunların, e, dereceleri aynı olduğu için köklerini birleştirebiliriz. Yani şunu söylüyorum, yirmi sekiz bölü yedi. Hemen bu kuralı hatırlayalım. Kök A bölü kök B şeklinde bir ifade varsa bunları şu şekilde birleştirebilirsiniz de ayırabilirsiniz de. yirmi sekizi yediye bölerseniz kök dört. Cevap dört demiş. Doğru mu? Değil. Neden? Çünkü dört ile kök dört aynı şey değil. Kök dört ikiye eşit. Yani buranın dört değil de iki olması gerekiyordu. C şıkkına bakalım. Üçüncü ifadeye. Burada da kök on sekiz ile kök yirmiyi çarpmış. Bu sefer bir farklılık yapalım bunu çözerken. Şu on sekiz ile yirmi yazıyor. Şimdi kök on sekiz aslında dokuz çarpı iki demek. Kök yirmi de dört çarpı beş demektir. Kök dokuz neye eşit? üçe. üç kök iki. Burası da iki kök beş. üç kere iki altı. altı kök on. Yanlış oldu. Çünkü altı ile kök onu çarptığınız zaman altmış olmaz. altı ile onu çarpmanız gerekiyor. Kök on ile kök, kök on ile on aynı şeyi ifade etmiyor. O halde bu da yanlış. C şıkkına gelelim. Şimdi bakın burada hem bölme hem çarpma var. Bunların işlem öncelikleri aynı. Ee, bu tür ifadelerde soldan başlamamız gerekiyor. Hemen kolay bir örnek yazayım buraya. Diyelim ki sorunuz sizin sekiz bölü iki çarpı dört olsaydı burada önce iki ile dördü çarpmıyorsunuz. Önce şurayı yapmanız gerekiyor. sekiz bölü iki nedir? dört. Devamında çarpma işlemini yapmanız gerekecek. Burada da aynı şeyi düşüneceğiz. Burada önce yine şu bölme işlemini yapmamız gerekecek. Şimdi kök otuz bölü kök altı. Bunların şöyle köklerini birleştirelim. otuz bölü altı kök beş yapacaktır. Bakın bu ifadeyi kök beş olarak bulduk. Devamında yine bir kök beş var. Burası çarpma işlemi olduğu için içindekiyle içindekini, dışındakiyle dışındakini çarpıyorsunuz. Kök yirmi beş de beş olarak çıkıyor. Değil mi? O halde bu da yanlış olmuş oldu. Ee, bir tanesi doğru.
Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi A şıkkını incelediğimizde çarpma işlemi hemen içindekileri çarparsak yani kök üç çarpı kök yedi üç çarpı yediye dönüşecek. Bu da kök yirmi bir. O halde A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Kök on bir ile kök on bir. Bakın bunun kısa yolu var aslında. Biz yine bir uzun yoldan yapalım. Kök on bir çarpı kök on bir. Burası on bir çarpı on birden yüz yirmi bir. yüz yirmi bir de on birin karesiydi. Birbirlerini götürür. on bir kalır. Doğru. Bunun şimdi kısa yolunu yapalım. Şimdi kareköklü ifadelerde içlerindeki kısım aynıysa sonuç kendisi çıkıyor. Hemen kolay bir örnek verelim yine. Diyelim ki sorunuz sizin kök üç çarpı kök üç ise bu dışarıya üç olarak çıkacaktır. Kök beş çarpı kök beş ise beş olarak. Ama bakın üç çarpı ikiyi böyle üç falan diye çıkarmıyorsunuz. Neden? Bunlar farklı. Bunun olması için içindeki ifadenin kesinlikle aynı olması gerekiyor. D şıkkını ince, C şıkkına bakalım. Burada da kök otuz altı bölü kök yirmi beş var. Ben yine bunların köklerini birleştirebilirim veya doğrudan kök otuz altı altıya eşit, kök yirmi beş de beşe eşit. O halde bu da doğru. D şıkkına gelelim. Burada bölme işlemi sorulmuş. Kök bir bölü kök kırk dokuz. Kök bir bire eşit. Kök kırk dokuz da yediye eşit. Bu yanlış oldu. Neden? Bize yediyi söylemiş. Ama biz sonucu bir bölü yedi bulduk. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Burada e, çarpma işlemi var. E, şunu hatırlayalım. Çarpma işleminde ve bölme işleminde istersek işimize gelirse bunların köklerini bakın şu şekilde birleştirebiliriz. Aynı şekilde bölme işlemi olsun. Buraya x diyelim, buraya y diyelim. Böyle bir ifade varsa ve işimize yarıyorsa bunları yine şu şekilde köklerini birleştirebiliriz. Burada aynı şeyi düşüneceğiz. Şimdi burada kök kırk beş bölü dört çarpı kök beş bölü dokuz sorulmuş. Bunların hemen ben şu çarpma işleminde olduğu gibi köklerini bakın şu şekilde birleştirdim. kırk beş bölü dört, beş bölü dokuz. Şimdi devamında bakıyorum. Burada sadeleşen bir ifade var mı? Var. Çünkü şurası çarpma işlemi ya. Burada dokuzu dokuza bölersem bir kalacaktır. kırk beşi de dokuza bölersem beş kalır. Neden? Çünkü beş kere dokuz kırk beş ya. Geriye kalan ifadeleri yazıyorum. Burası beş bölü dört oldu. Burası da beş bölü bir oldu. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş bölü dört. Bu sefer de bunları ayıralım köklerini. Yani şunu söylüyorum. Kök yirmi beş bölü kök dört olsun. Kök yirmi beş beşe, kök dört de ikiye eşit. Cevabımız B şıkkı.
Burada alan sorulmuş. Hemen bakın şunu bir hatırlayalım. Dik üçgendeki alan formülünü. Buraya dört diyorum, buraya altı diyorum. Buradaki üçgende alanı bulurken dik kenarlarının çarpımının yarısını almamız gerekiyordu. dört kere altı yirmi dört, on iki olarak buluyoruz. Dikdörtgendeki alan ise burası beş olsun, burası yedi olsun. Bunun alanını da yine uzun kenar ile kısa kenarını çarparak bulacaktık. Bu soruya geldiğimizde kenar uzunlukları verilen A B C dik üçgenin alanı, şu alanı K L M N dikdörtgenin alanına eşitmiş. Yani bunun alanı neyse bu alan da aynısı. O halde biz hemen şu üçgenin alanını burada yaptığımız gibi dik kenarlarını çarpıp ikiye bölerek bulalım. dört kere dört on altı, on altı kök üç bölü iki. on altı ile de ikiyi sadeleştirirsek sekiz kök üç oldu. O halde buradaki alan sekiz kök üç ise buradaki alan da aynı şekilde budur. Dikdörtgende alan belli, kısa kenar belli, uzun kenar belli değil. Burada köklü ifade olduğu için biraz belki kafanız karışabilir. Bunun için de kolay bir örnek vereyim. Diyelim ki dikdörtgeniniz şu olsun. Bunun alanı yirmi santimetre kare. Kısa kenarı dört ise uzun kenarını nasıl bulursunuz? E, bu kolay olduğu için hemen beş diyebilirsiniz. Buradaki beşi de bulurken alanı kısa kenara bölerek bulacaksınız. Burada da aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Alan belli. sekiz kök üç. Bu alanı geliyorum. Kısa kenarına bölüyorum. Ee, şunu da unutmayın. sekiz kök üç demek aslında sekiz çarpı kök üç demek. Burada gizli bir çarpma işlemi var ama bunu yazmıyorlar. Bölü iki. sekiz ile de ikiyi sadeleştirirseniz dört kalacaktır. O halde cevabımız B şıkkı. Bu soruda önceki sorularda söylediğim gibi köklerini birleştirebiliriz de ayırabiliriz de çarpma işlemi olduğu için. Bakın bunlar çarpma işlemi, bunlar da çarpma işlemi de burada bölme var ya. Bunların hepsini ben şu şekilde birleştirebilirim. Hepsini birleştiriyoruz. Burada ne kaldı? üç çarpı altı çarpı on iki çarpı on beş bölü beş çarpı yetmiş iki. Burada sadeleşenler var. Ee, on iki çarpı altı yetmiş iki yapıyor. on iki çarpı altı yetmiş iki olduğu için bunlar birbirini götürdü. Burayı da beşe bölersem bir, burayı beşe bölersem üç kalacaktır. Burada üç kaldı, burada üç var. üç kere üçten dokuz. Bunun cevabı da üç olmuş oldu. Bakın burada dediğim gibi hani çarpma ve bölme işlemi ya, bunları birleştirebiliyorsunuz. Kolay bir örnek vereyim. Burada eğer biraz takıldıysanız hani kök beş çarpı kök üç bölü kök yedi olsun. Siz isterseniz hani çarpmayla bölme işlemi var ya, bunların hepsini aynı kök altında yazabilirsiniz. Ee, şunu da karıştırmayın. Eğer burası çarpma işlemi değil de şu şekilde toplama işlemi olursa bunu bakın bu şekilde birleştiremezsiniz. Bunun olması için sadece çarpma ile bölme olması lazım.
Kenar uzunlukları sekiz kök beş ve altı kök beş olan dikdörtgen şeklindeki bir oda var. Hemen bir odayı bir çizmeye çalışalım. Odamız bu olsun diyelim ki. Bu odanın uzunlukları belli. Dikdörtgen şeklinde olduğunu düşünüyoruz. Uzun kenarı sekiz kök beş iken kısa kenarının da altı kök beş olduğu söylenmiş. Ve bunun tabanına kenar uzunlukları kök beş olan kare şeklinde. Yani her bir kenarını kök beş olduğunu söylemiş. Tamamen kaplanıyor. Bunun için demiş en az kaç tane fayansa ihtiyaç vardır? Bakın biz şu kök beş olan fayanslardan bir kenarı bu şekilde buraya bunu kaplayacağız. Ve hiç boşluk kalmayacak. Tamamen kaplandığı için. Bu sonuncusu da buraya gelmiş olacak. Bunların her bir kenarı kök beş santimetreydi. Her birisi kök beş. Şimdi buranın da tamamı sekiz kök beş ya. O zaman biz burada bunlardan kaç tane koyabiliriz? sekiz tane koyarız değil mi? Hani kök beş, kök beş, kök beş. sekiz tane şunlardan buraya koyuyoruz. Burada sekiz tane şu fayanslardan oldu. Aynı şekilde şurada yine kök beş, kök beş olarak koyacağız. Peki bu kök beşlerden kaç tane olacaktır? Ee, kısa kenarı da altı kök beş olduğu için kök beş, kök beş. Burada da aynı şekilde altı tane şu fayanslardan olacaktır. O halde cevabımız nedir? Bakın altı çarpı sekizden kırk sekiz olarak buluruz. Bunu biraz daha zihninize yaklaştırmak istersek yine basit bir örnek veriyorum. Ee, sizin diyelim ki şu şekilde dikdörtgenleriniz var. Burayı da kaç parçaya bölelim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın burada altı parça, burada üç parça var. Şimdi burada kaç tane dikdörtgen vardır? İsterseniz tek tek sayabilirsiniz ya da şurada altı tane, burada üç tane vardı ya, altı kere üçten doğrudan on sekiz tane var diyebilirsiniz. Biz aynı şeyi burada yaptık. Bakın burada şunun gibi sekiz tane oldu. Burada da altı tane oldu. altı kere sekizden kırk sekizi bulmuş olduk. Yukarıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir tam sayıdır? Tam sayıdan kasıt dört olabilir, eksi üç olabilir, sıfır olabilir, yedi olabilir gibi. Ama kesirli ifadeler, virgüllü ifadeler, devirli sayılar, şöyle kök dışına çıkmayan sayılar, bunlar tam sayı olmuş olmuyor. Şimdi iki kök yedi çarpı üç kök yedi var birinci ifadede. Burada yine biz içindekiyle içindekini, dışındakiyle dışındakini çarpacağız. iki kere üç, altı, kök yedi çarpı kök yedi, kök kırk dokuz ya, dışarıya yedi olarak çıkacak. Bunu hemen hatırlayalım.
Bunların içleri aynı olduğu için dışarıya kesinlikle tam sayı olarak çıkıyordu bu ifadeler. O halde birinci ifade tam sayı olmuş oldu. İkincisine bakalım. Burada bir bölme işlemi var. Ee, ben yine şu bölmeyi şu şekilde yazmak istiyorum. Kök eksi kök otuz iki bölü iki kök sekiz. Şu otuz ikiyi de nasıl yazalım? Burayı e, on altı çarpı iki şeklinde, şuradaki sekizi de dört çarpı iki şeklinde yazıyorum. Buradan yapmaya devam edelim. on altı dışarıya dört olarak çıkacaktır. İçeride bakın kök iki kaldı. Buradaki dört dışarıya iki olarak çıkacak. Bir de burada iki var. Sorunun kendisinde iki var. Bu iki buradan gelen iki. Şu dört de dışarıya iki olarak çıktı. Bu iki de şu dörtten dolayı geldi. Bir de içinde bunun kök iki var. Şuradan yazmaya devam ediyorum. Eksi dört kök iki bölü iki kere iki dört, dört kök iki. Daha önce söylediğim gibi burada gizli bir çarpma işlemi var. Şunlar birbirleriyle sadeleşiyor. Eksi dört bölü dörtten eksi bir. Bakın bu da yine tam sayı olmuş oldu. bir ve iki tam sayı. Üçüncüsünü yapalım hızlıca. Bölme işlemi var. Kök yüz elli bölü kök altı. Bunların şöyle köklerini birleştirebiliriz. Bakın bölme işlemi olduğu için. yüz elliyi de altıya bölerseniz kök yirmi beş. Bu da tam sayı oldu. Son olarak buna bakalım. Bu tam sayı olmayacak. Neden? Çünkü bunların kökleri aynı değil. Kök iki ile kök üç. Bunlar aynı olmadığı için kesinlikle dışarıya çıkmayacaktır. Hemen yapalım yine. Ee, dışındakiler iki çarpı üçten altı, içindekiler de kök iki çarpı kök üçten kök altı olduğu için kök altı dışarıya çıkmıyor. O halde bu tam sayı değil. üç tanesi tam sayı olmuş oldu. Ee, bu testteki en beğendiğim soru bu olabilir. Yine bölme işlemi var ya, bunları ben yine gelip şu şekilde aynı kök altında yazıyorum. Yazalım. dört üzeri iki x artı beş bölü iki üzeri dört x artı a. Devamında dört ikinin karesidir. ikinin karesi yazıyorum. iki x artı beş, iki üzeri dört x artı a. Şimdi üstün üstünü çarpmam gerekiyordu. iki üzeri iki kere iki dört x artı beş demiyorum. Ee, bu ikiyi hem iki x ile hem de beş ile dağıtarak çarpmam gerekiyor. iki üzeri dört x artı on, aşağısı da iki üzeri dört x artı a idi. Şimdi bunların tabanları aynı, bölme işlemi olduğu için kuvvetleri birbirinden çıkartıyorduk. Onu da hemen hatırlayalım. iki üzeri on bölü iki üzeri yedi olsaydı bölme işlemi ya, tabanları da aynı olduğu için ondan yediyi çıkartırsanız iki üzeri üç olarak bulacaksınız. Aynı şeyi burada yapacağız. Şimdi bunların tabanları aynı.
Kuvvetleri birbirinden çıkartıyorum. Yani iki üzeri dört x artı on eksi dört x eksi a diyorum. Artı a dememem gerekiyor buraya. Çünkü çıkartıyorum ya. Bu eksiği içeriye dağıtmam gerekecek. Yine burayı da hemen düzenleyelim. E, dört x'ler bakın birbirlerini götürür. on eksi a kaldı. Yani içeride iki üzeri on eksi a kaldı. Bunun sonucunun dört olduğunu söylemiş. Peki dört nedir? ikinin karesidir. Şimdi burada bundan sonra ne yapalım? Yani bu, e, istersek kök içinden gidebilir ya da buradan da gidebiliriz. Ben şunların ikisinin de e, köklü olmasını istiyorum. Yani iki üzeri on eksi a ya şu dördü de içeriye alırsam ne olacaktır? on altı olmaz mı yani? Çünkü kök on altı dörde eşit. Ee, peki on altı ikinin kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. iki üzeri on eksi a eşittir iki üzeri dört. Bunların tabanları aynı ya. Kuvvetleri de kesinlikle aynı olmalı. Buna da kolay bir örnek vereyim. Diyelim ki iki üzeri dört iki üzeri x'e eşitse burada x'e dört diyordunuz. Aynı şeyi burada yapacağız. O halde on eksi a diyoruz. Eşittir dörde. Hemen denklem çözeceğiz. Eksi a'yı karşıya atıyorum. Artı a, dördü karşıya atıyorum. Eksi dört. A'yı da bakın altı olarak bulmuş oluruz. Uzunluğu kök iki yüz on altı santimetre olan bir tahta parçası var. Diyelim ki bizim tahta parçamız şu olsun bakın. Bunun toplam uzunluğu belli. Kök iki yüz on altı. Biz bunu kök altı kök altı şeklinde şöyle şöyle parçalara, hani her birisi kök altı olacak şekilde ayırmak istiyoruz. Yine buna kolay bir örnek verelim. Diyelim ki bizim tahtanın uzunluğu kök iki yüz on altı değil de kırk santimetre olsun. Biz eğer bunun her bir parçasını beş santimetre beş santimetre olarak ayırırsak burada kaç parça olacaktır? kırk bölü beşten sekiz parça olur değil mi? Aynı şeyi burada yapmamız gerekiyor. Toplam uzunluk belli. Kök iki yüz on altı her bir parçada kök altıya eşit. Yine burası bölme işlemi olduğu için bunların köklerini bakın şu şekilde birleştirebilirim. Ee, bunu da önce ikiye bölelim değil mi? Bu sayı çift olduğu için yüz sekiz bölü üç. Bunu bu sefer üçe böleceğim. sekiz bir daha dokuz ya yine üçe bölünüyor. otuz altı. altı kere üç on sekiz. Evet otuz altı. Bakın cevabımızı bulduk. Yani demek ki burada şu biz kök iki yüz on altıyı kök altı kök altı olarak parçalara ayırırsak elimizde altı parça olmalı. Son sorumuzla testimizi bitiriyoruz. Bu soru da fena bir soru değil. İsterseniz burada bütüne tamamlayabilirsiniz ya da şu şekilde ben de böyle yapacağım. Parçalara ayırarak da bulabiliriz. Şimdi ben bunu nereden parçaya ayırayım diye düşünüyorum. Önce bakın şurayı şöyle bir uzatıyorum.
Aynı şekilde burayı getiriyorum. Bir de burayı bu şekilde parçalıyorum. Bakın burada bir, iki, üç, dört parça olmuş oldu. Şimdi şu alttaki kısım şurası iki kök beş olduğu için üst tarafı da aynı şekilde iki kök beş olacaktır. Yine şurası bakın alt tarafı eşit ya beş kök beş. O halde burası da beş kök beştir. Burası da beş kök beş olacaktır. Şimdi şu uzun kenarı hesaplayacağız. Burada bakın ne yapmam gerekiyor. Bunların hepsini toplayacağım. Burada bir beş kök beş var. Burada iki kök beş. Yine burada beş kök beş. Hepsini toplayalım. Bunların kökleri aynı olduğu için toplayabiliyoruz. beş, iki daha yedi. yedi, beş daha on iki kök beş oldu. Yani burayı on iki kök beş olarak bulduk. O halde biz bu alanı hemen bulabiliriz. Dikdörtgendeki alan uzun kenar çarpı kısa kenardı. altı kök beş çarpı on iki kök beş yapıyorum. on iki çarpı altı yetmiş iki. Kök beş çarpı kök beş de kök yirmi beş. Oradan beş olarak gelecektir. Yani biz burayı yetmiş iki çarpı beşten e, kaç bulduk? üç yüz altmış mı bulduk? Değil mi? üç yüz altmış. Evet. E, zaten cevap çıktı A şıkkı. Neden? Çünkü diğerlerinin hepsi üç yüz altmıştan e, eşit ya da aşağı. A şıkkı cevap. Biz diğerlerini yapalım. Şimdi şurayı hesaplayalım. E, burası zaten iki kök beşti. Burası da kök beş ya şu uzunlukta. Bunları da çarparsak şu alanı bulmuş olacağız. iki kök beş çarpı kök beş. Kök beş çarpı kök beş yine beşe eşit. iki kere beşten de burayı da on olarak bulduk. Hemen burayı yapalım, şu kısmı. Burası beş kök beşti. Şurası da şu kısma eşit ya, burası da yine kök beş. beş kök beş ile kök beşi çarpıyorum. Kök beş çarpı kök beş beş. beş kere beşten burayı da yirmi beş olarak bulduk. Aynı şekilde şurayı yapacağım. Buranın uzunluğu belli. iki kök beş. iki kök beş ile beş kök beşi çarpıyorum. iki kere beş on. Burası da beş kaldı. on kere beşten elli olarak bulduk. Hepsini toplayalım şimdi. Burada bir üç yüz altmışımız vardı. Yani şuradaki alan şu kısmı on olarak bulmuştuk. Şurayı yirmi beş. Burayı da elli olarak bulduk. elli, yirmi beş daha yetmiş beş, seksen beş. Değil mi? Bununla da toplarsak üç yüz altmış, evet dört yüz kırk beş yaptı.